Becerebileceksiniz mi siz bu işi?
Tabii abi biz e, tecrübeliyiz biz.
Kim gönderdi lan sizi?
Acentacı Murat.
İyi hadi bir görelim bakalım, deneyelim sizin yapışınızı.
Bunu salıyoruz değil mi? Makaradan mı?
Evet salacaksın. Nasıl uçacak değilse adam.
Elle.
Sal başla.
Elini şey.
Sal başla.
Ulan az çek, adam ta nereye gitti?
Ya öyle de teknenin götüne yapışıyor.
Ulan çek biraz, adam gitti bak gitti.
Lan yapacağınız işe sizin.
Lan! Lan! Lan makara boşa. Lan! Lan! Lan geçti adam.
Go left.
Lan gitti adam lan.
Biz ne yapalım abi şimdi?
Siz ne yapın biliyor musun? Siktirin gidin lan. Siktirin gidin. Lan Allah belanızı vermesin, sizi kim gönderdi bana? Yürüyün lan, adamı alın gelin lan, gitti adam. Çek çek çek, adamı al, adamı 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 al adamı. Çek çek. Hadi lan.